Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Karşınızda A Y T kitabının son testiyle bulunuyorum. İntegral son test Baba Kalem iki başlıyorum. A B C pozitif tam sayılar olmak üzere dik koordinat düzleminde y eşittir x üzeri dört eğrisi falan filan eksenler arasında kalan bölge şeklindeki A B olmak üzere iki parçaya ayrılıyor. A bölgesi B bölgesinin dört katıdır diyor. Şimdi o zaman nasıl bulacağım? dört katı olunca benim işime nasıl bir işime yarayacak? Bunları bulmaya çalışalım. Şimdi bir kere şunu da anlaşalım arkadaşlar. Ee, y eşittir x karede şöyle bir e, görünüm var. S iki S'de ayrılıyor. Y eşittir x küpte şöyle bir görünüm var. S'e üç S diye ayrılıyor. Yani üssü neyse o kadar ayrılıyor. Burada da mesela bir dikdörtgen çizersek S'e dört S diye ayrılacak. Hatta ben bu dikdörtgenin bir çarpı birden beş olduğunu biliyorum. O yüzden burası bir bölü beş. Burası dört bölü beş olacak. Bunu integralden de bulabilirsiniz. Burayı uzatmayacağım. Şimdi ben şuranın e, bir olduğunu biliyorum. Buranın da bir olduğunu biliyorum. Sonra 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 nasıl yapalım bu soruyu? dört katı çıkacak. dört katı nasıl çıkar? Zaten hali hazırda dört katı. Ne kadar güzelmiş ya. O zaman bu da buranın dört katı çıkacak arkadaşlar. Çünkü oran orantı. E, bu ikisini toplayınca, bu ikisini toplayınca yine dört kat çıkabilmesi için bunlar hali hazırda dört katsa bunların da dört kat olması lazım. O zaman dört kat nasıl olur? Bunlar benzer üçgenler. Benzerlik oranları iki olursa alan oranları dört kat olur. O zaman burası bir ise burası bir bölü iki olur. Burası da iki olur. iki çarpı bir ile bir çarpı bir bölü ikiden dört kat alan oranı gelir. O zaman ben buranın da şey olduğunu biliyorum. üç olduğunu biliyorum buranın. Buranın da üç bölü iki olduğunu biliyorum. Bu doğrunun denklemini bulabilirim. Y eşittir eğimi eksi iki olan bir doğrudan bahsediyoruz. Eksi iki x artı y iki s nokta üç. Hepsini karşı tarafa atarsam iki x artı y eksi üç eşittir sıfır. A, B, C pozitif tam sayılar. Bunu daha küçültmemin mümkünatı yok. X'in katsayısı iki, y'nin katsayısı bir, daha küçülemiyor. Birden daha küçük şey gelmez. Sabit sayıda eksi üç, zaten burada eksi var, o zaman üç. Sonra A artı B artı C en az altıdır dersiniz. Geçersiniz ikinci soruya. Gerçel sayılarda tanımlı ve tam sayılar dışında her gerçel sayı için sürekli bir f fonksiyonu. N e, tam sayı olmak üzere iki n eksi bir, iki n biçimindeki aralıkların tamamında pozitif değerli. E, iki n ile iki n artı bir biçimindeki aralıkların tamamında negatif değerli bir fonksiyondur. Ne demek istiyorum ben? Çizdim, çizdim. Şimdi burası y, burası x.
N yerine bir koyduğum zaman bir ile iki arasında e, pozitif değerli, iki ile üç arasında bir koyduğum zaman negatif değerli. üç ile dört arasında iki koyduğum zaman pozitif değerli, dört ile beş arasında negatif değerli. Ölümüne böyle gider. sıfır ile bir arasında, yani bir pozitif şey çift sayı ile tek sayı arasında negatif değerli, tek sayı ile çift sayı arasında pozitif değerli bir fonksiyon. Şöyle iki, üç, dört, sıfır ile bir arasında negatif değerli, aşağılarda, burada yukarıda, burada aşağıda, burada yukarıda diye gidiyor. Şimdi A'nın yerine hangisini koyarsam e, f fonksiyonu sıfır üç aralığındaki kısmı ile x ekseni arasında kalan bölgenin alanı bulunur diye soruyor. Şöyle şuradaki alanı istiyorum ben. Buradaki alanı bulabilmem için arkadaşlar benim sıfır bir aralığında eksili, bir iki aralığında aynen, iki üç aralığında eksili bir şey koymam lazım ki alttaki alanları üste katlamış olayım. O zaman mesela bu bir ile iki arasında zaten pozitif gelecek kesin. Burası da bir ile iki arasında fx gelecek pozitif. Fx negatif olmaz. Fx gelecek pozitif. üç fx bilemem. Fx'in mutlak değeri bilemem. Tahminen a'dır. Şimdi fx eksi bir, bir birim sağa kaydırıyorum. Ee, aslında bir, bir ve ikiyi bir birim sola kaydırırsam fx olacak. Bir birim sola kaydırırsam sıfır bir aralığındaki alan gelecek buradan ama eksi gelecek, süper. Bu da bir birim sağa kaydırılması lazım fx olabilmesi için. O da bir birim sağa kaydırırsam iki üç aralığındaki, iki üç aralığındaki alan gelecek. O da eksili olması lazım çünkü yukarıya katlamam lazım. Adana çok net geliyor. Biraz soru yazmışız, geçtim. A B gerçel sayı olmak üzere bu integralin en küçük değerini alması için A kaç olmalıdır diye soruyor. İntegral alırım. Aldım integrali. Alsam mı integrali? Ee, aldım integrali ya. X küp bölü üç eksi yedi x kare bölü iki artı x a artı bir koydum. A koydum. A artı bir koyunca şöyle tek tek bakacağım. Şurada a artı bir a koyup çıkartacağım. A artı birin küpü eksi a'nın küpü bölü üç eksi yedi bölü iki parantezinde a artı birin karesi eksi a'nın karesi, şöyle yazalım, artı a artı bir eksi a, yani bir gelecek. Bunun en küçük değerini almasını istiyorum. O zaman açalım. A küp a küp gideceği için üç a kare artı üç a artı bir, üçe böldüğüm zaman a kare artı a artı bir bölü üç gelecek. Burada a kareler gidecek. iki a artı bir, e, yedi ile çarpıp ikiye böleceğim. Eksi yedi a e, vallahi eksi yedi a geldi.
Bu gelmesi lazım değil miydi diye düşünüyorum. Yok, altta varmış. Tamam. Umursamayın beni. Ben devam ediyorum. Eksi yedi a, burası iki a artı birdir dedim. Eksi yedi a eksi yedi bölü iki geldi. Artı bir geldi. Bu ifadenin en büyük olmasını istiyorum. Türevini alıp sıfıra eşitleyeceğim. En küçük olmasını istiyorum. Türev. Türevini alınca iki a artı bir eksi yedi sıfır gelecek. Buradan a'nın üç olması gerektiğini görebiliyorum. Hop. Geçtim. Sürekli bir f fonksiyonu için iki beş aralığında azalandır diyor. sıfır iki aralığında da artandır diyor. Ben çizeceğim bunu. Riemann sorusu arkadaşlar. sıfır, iki, üç ve beşi verdim. bir, iki, üç, dört ve beş. Burası da bir, iki, üç, dört ve beş olsun. Düzenli çizelim. Böyle güzel bir şekil olsun. Çat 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 çat. Şöyle çizelim. Birim karelerden oluşturalım biz bu şekli. F sıfır ikiymiş. F beş de ikiymiş. Şöyle. F iki beşmiş. Şöyle. F üç üçmüş. Şöyle. Bu noktalardan geçen, burada artan, geriye kalan da azalan f fonksiyonuyla x ekseni arasında kalan bölgenin alanı birim kare türünden nedir diye soruyor. Arkadaşlar, canım arkadaşlarım, bunun olabileceği en küçük değer şöyle bir değerdir bak. Çiziyorum. Şöyle buradan çıkar. Burada çok küçük bir alan alır. Yani aslında dört birim kareden biraz büyük bir alandır diye düşünüyorum. Sonra şöyle iner. Burada en küçük alan üç birim kare, dikkatinizi çekiyorsa burası üç birim kare. Sonra şöyle ucundan iner yine. Burada yine dört birim kare olur. dört artı üç artı dörtten en küçük on bir olamaz. Çünkü burada küçük de olsa parçalar vardır. on birden daha büyük olduğunu biliyorum ben bu alanın. Devam ediyorum. En büyük ne olur? En büyük de şöyle yukarılardan döner şöyle. Artan ya. O zaman iki çarpı beşten on olamaz ama ona çok yakın bir değer olur. Yine şöyle yukarılardan dönüyorum. beş olamaz ama beşe çok yakın bir değer olur. Yine şöyle yukarılardan dönüyorum. Ee, üç çarpı iki olamaz. Yani altı olamaz ama altıya çok yakın bir değer olur. altı artı beş artı ondan yirmi bir olamaz ama yirmi bire çok yakın bir değer olabilir. En büyük Riemann yaptım. O zaman on bir ile yirmi bir arasında olacak. bir ve üç kesinlikle olamaz dersiniz. Geçersiniz. Gerçel sayılarda tanımlı bir f fonksiyonunun birinci türevinin grafiği verilmiştir. F dördü verdim. F eksi ikinin de ne olduğunu verdim diyorum. Şimdi birinci türevinin grafiğini verdiysem ben birinci türeviyle Ben şunu biliyorum. Şuraya bakın. İntegral eksi ikiden sıfıra kadar f'in türevi x dx dediğim şey bu alanın eksilisi. Ee, aynen öyle, bu alanın eksilisi. Bu da f sıfır eksi f eksi iki. Bu alan ne? Bu alan iki çarpı bir bölü ikiden bir. Buranın da eksi iki olduğunu söylüyorsa artı iki oldu. Karşı tarafa attım, eksi bir oldu. F sıfır eksi birmiş. Ama f sıfırı e, sıfırda görüntüsü değil. Sıfıra gelirken yaklaştığı değer eksi birmiş diyeceğim. Bu soldan gelirken değer. Şöyle geleceğim. Eksi, f eksi iki de eksi ikiymiş. Sıfıra yaklaşırken de eksi bire yaklaşıyormuş. F dört F sıfır arası şuraya bakarsanız sıfırdan dörde kadar fx dx, f türev x dx dediğimiz şey bu alan, yani sekiz. O zaman ben f dört eksi f sıfırın sekiz olduğunu biliyorum. F dördün sekiz olduğunu biliyorsam, pardon sekiz, dört, f sıfırın da sıfır olduğunu düşünürüm. Şöyle bir şeydir. O zaman sağdan yaklaşırken cevap sıfırdır. Soldan yaklaşırken cevap eksi birdir. Çıkartırsanız cevap bir çıkar dedim. Geçtim. Allah'ım soru. Yapmaya çalışalım. X üzeri n artı bir artı üç x üzeri n bölü x dx neye eşittir diye soracak bana. X parantezine alsam, x parantezinde x çarpı x üzeri n artı üç var burada. X üzeri n çarpı x üzeri bir. X'in de üstüne n koydum. Bölü x koydum. Aslında burası x üzeri n eksi bir. Bu ikisini böldüğüm zaman çarpı x üzeri n artı üç üzeri n geldi. Şimdi ben buna tamamına, tamamına değil içine, üssü olanın içine ne diyordum? U diyordum. Saçma sapan üslere. En başa geldi. Üssü biraz azalttım. Dx'e çarptım. Du oldu. Yani bununla dx'in çarpımı du. Du bölü n'miş. Du bölü n oradan geldi. Burası da u'ydu zaten. U üzeri n de oradan geldi. U üzeri n'in integrali u üzeri n artı bir bölü n artı bir çarpı n gelecek artı c gelecek. U üzeri n artı bir bölü n artı bir. U dediğim şu arkadaş. X üzeri n artı üç üzeri n artı bir bölü n artı bir çarpı n'den de bu geldi. Vallahi vursa dedim. Bakıyorum. Kitabın son sorusu. Hazırsak ben benim için çok heyecanlı bir durum, bitirelim. Yukarıda x ekseni düz, dik koordinat düzleminde verilen f fonksiyonunun grafiğine y ekseni doğrultusunda bir öteleme, x eksenine göre bir yansıma yapılmış.
Buna ilk önce y ekseni doğrultusunda bir öteleme yapacağım. Sonra yansıtma yapacağım. Ne yapacağım biliyor musunuz arkadaşlar? Bunu aşağıya kaydırıp ters çevireceğim. Şuraya kadar kaydırıp ters çeviriyorum. Bu çıkıyor. Oraya kadar kaydırmak ne demek? altı birim aşağıya kaydırıyorum. Tam buraya geliyor. Sonra da ters çeviriyorum. Şöyle oluyor. Ya da eksilisini alıp altı birim yukarıya da kaydırabilirsiniz. Aynı şey. Ama şunu yapabiliriz. altı birim aşağı kaydırdım. Bu geldi. Tam sıfıra sıfırda olması için ucu. Sonra yansıtma yaptığım zaman yukarıya çıktı. altı birim aşağı kaydırmak bu demek. Yansıtma yapabilmem için x eksenine göre y'yi, yani bütün ifadeyi eksiyle çarpmam lazım. Bu demek. Bunun denklemi bu. Yazdım. Bunun denklemine ben bunu ilk önce yukarıya kaydıracağım. Ya da aşağı kaydıracağım. Evet, aşağı kaydırıp ters çevireceğim. Şimdi ben biliyorum ki şurası üç. Neden? Bunu altı birim aşağı kaydırdığım zaman burası eksi üçe geliyor. Ters çevirdiğim zaman üçe geliyor. Bunun şurasının üçe gelmesini istiyorum. O zaman üç birim aşağı kaydırdığım zaman x eksenine göre şey yapacağım. Simetrisini alacağım. üç birim aşağı kaydırdım. Gx eksi üç oldu. Sonra x eksenine göre simetrisini aldım. Bu oldu. Eksi gx artı üçmüş bu arkadaşlar. O zaman yukarıdakinden aşağıdakini çıkartıp sıfırdan dörde kadar integral alacağım. Bundan bunu çıkarttığım zaman eksi fx artı fx oldu. Fx eksi gx üç eksi altı. Fx eksi gx üç eksi altı Edirne oldu cevap. Ama bu böyle çözülmeyebilir arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Çok güzel soru. Şöyle çözülebilir. Şunu da yapabiliriz. Diyebiliriz ki benim bu alanım mantıken, mantıken şu alanadan şu ortadaki dikdörtgeni çıkartmış gibi de düşünülebilir. Değil mi? Bu ortadaki dikdörtgeni çıkartmak dört çarpı üç çıkartmak. Bakın dört çarpı üç çıkartıyor burada. Burası dört, burası üç. Onu çıkartıyor. F yukarıdaki, G aşağıdaki olduğu için F eksi G'nin integralini alıyor sıfır dört aralığında. Buradaki bütün alanı buluyor. Sonra bu aradaki alanı çıkartıp bu kalıyor. Sadece ters çevirmiş o alanı. Çok önemli değil. Edirne'yi öyle de bulabilirdik dedim. Ve kitabı bitirdim. Çok heyecanlıyım. Görüşürüz.